Selam, hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlerle aynı pastaneden aldıklarımız gibi yumuşacık, acayip lezzetli açma tarifi yapacağız. Bu tarifin şöyle bir güzelliği var. O kadar her şeye uygun bir hamur ki içine tereyağı sürüp katladığımız zaman açma oluyor. Ama patates püresi yapıp içine koyup sararsanız patatesli sarma olabiliyor. Böyle pastanede gördüğünüz çoğu hamur içine kullanılan en baz hamurlardan birinin tarifi aslında bu. O yüzden canınız nasıl istiyorsa öyle çeşitlendirebilirsiniz. Bugünkü videomuzda da Migros'la işbirliği yaptık. Eğer takip ediyorsanız daha önceden de bahsetmiştim. Migros'un bereket paketleri var. Bu benim elimdeki Ramazan için hazırlanmış 3 kutudan en küçüğü. Hızlıca bir tezgah açayım, içinden neler çıktığına bakalım. Bu gördüğünüz bütün ürünler küçük kutudan çıkıyor. Kutunun fiyatı da 59,90. Bir yandan Ramazan'da eğer ihtiyacı olan ailelere destek olmak isterseniz bu bereket paketlerinden alıp Kızılay'a bağış yapabiliyorsunuz. İncelemek isterseniz açıklamalarda link var. Oraya tıklayabilirsiniz. Şimdi hızlıca tarife geçelim. Şöyle bir su bardağım var. Bu su bardağımın yarısını su, yarısını da süt doldurdum. Toplam 200 mililitre sıvı ekledim. Suyum birazcık sıcaktı. Şöyle parmağımı soktuğumda hafif ılık. Su süt karışımımın derecesi. Çeyrek su bardağı da zeytinyağı ekliyorum. Zeytin tadı almak istemiyorsanız o zaman bitkisel yağ kullanın. Yani aroması gelmeyen. 4 yemek kaşığı kadar zeytinyağımı da ekledim. 50 mililitre diyebiliriz. Şöyle 1 yemek kaşığı 20 gram toz şeker ekledim. Yarım paket instant maya kullanacağım. 1,5 tatlı kaşığı kadar ediyor. Kuru maya ya da yaş maya ekleyecekler açıklamalara bakabilir. Ölçülü çevirilerini açıklamaya koyacağım. Bir tane de orta boy yumurtam var. Oda sıcaklığında. Şimdi bir karıştıralım. Silme su bardağıyla unumu ölçüyorum. Şu önden 3 bardak unumu koydum. 4. su bardağımı da doldurup yanıma alıyorum. Yoğururken gerektiği kadar ekleyeceğim kıvamına göre. Unumu koyduğum için tuzumu da ekleyebilirim artık. Şöyle bir dolu çay kaşığı tuz ekledim. Şimdi karıştıralım. Yarım su bardağı un daha ekledim. Elde biraz toparlayacağım. Sonra tezgaha alıp yoğuracağım. Birazcık daha un ekledim. Un ekleye ekleye gidiyorum. Çünkü yoğurdukça toparlanıyor. Haddinden fazla un eklemek istemiyorum. Çeyrek bardak kadar unum arttı. Teraziyle yapacaklar için 420 gram un eklemiş oldum. Böyle tezgaha vurup çekiştire çekiştire yoğuruyorum. Arada elinize yapışan hamurları temizleyin. Yoğururken daha kolay.
Tam kulak memesi kıvamı diyebilirim. Şu borcamı bir tık yağladım. Hamuru streçledim. Yaklaşık 1-1,5 saat hamurun mayalanmasını bekleyeceğim. Bu arada içine tereyağı süreceğiz. O yüzden şimdiden dışarı çıkarın. Oda sıcaklığına gelsin. Hamurum mayalandı. Dediğim gibi mayalanma süresi sizin mutfağınızın ısısına ya da işte hamurunuzun kendi ısısına bağlı olarak değişebilir. Şimdi hamuru şekillendirmeye geçeceğiz. Oda sıcaklığında tereyağı ihtiyacımız var. Burada margarin de kullanabilirsiniz bu arada. Ben tadını sevmediğim için tereyağı kullanacağım. İsteyen oda sıcaklığında margarin de kullanabilir. Fırınınız geç ısınıyorsa eğer bu aşamada fırını yakabilirsiniz. Ama tepside bir 20-25 dakika kadar mayalandıracağız. O arada da fırını açabilirsiniz. 180 derece önden ısıtılmış fırında fansız ayarda pişireceğiz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Hamurum mayalandı. Şimdi hamura şeklini vereceğiz. Şöyle bir ilk gazını aldım. Ben 6 parçaya böleceğim. 2 zeytinli, 2 sade, 2 kaşarlı yapayım diye. Tam eşit olmadı ama olsun. Şöyle top haline getiriyorum. Yağlı olduğu için pek yapışmıyor. Elde açacağız, çok zorlanmayalım. Bunlar böyle dinlenirken bir 5 dakika ben de içine koyacağım. Malzemeleri hazırlayacağım. Önce sadeleri yapalım. Birazcık elimi yeri yağlıyorum. Şimdi böyle yuvarlak açacağım. Hatta hepsini şöyle hafif hafif açalım. Şöyle bir yemek kaşığı her birine neredeyse silme tereyağı koyuyorum. 10-12 gram arası ediyor böyle yemek kaşığı. Böyle ölçerek tereyağımı koyuyorum. Ve böyle yağı yayarak elimle hamurumu açıyorum. Şimdi bunu böyle rulo haline getiriyorum. Ve böyle döndürüyorum. Döndürürken hafif esniyor. Şu iki ucunu da birbirine düğüm atın ve bu kalan parça hamurları aşağıda kalacak şekilde yağlı kağıtlı tepsime koyuyorum. Bir karışımdan birazcık büyük açtım. Şöyle bir küçük kaşar rendesi. Kaşarı da çok abartırsanız tepsiye akar. Ve şu köşelere çok gelmesin. Oraları bağlayacağız ya. Sıkıca kapadım. Şimdi döndürüp hafif uzatıyorum.
Böyle hepsini tepsiye dizdim. Şimdi bir 25 dakika, yarım saat mayalanacaklar. Ondan sonra üstlerine yumurta sürüp fırınlayacağız. Bir tane yumurtayı bir kaseye kırdım. Üstlerini birazcık daha koyu renkli istiyorsanız bir çay kaşığı kadar pekmez ekleyebilirsiniz. Sadece yumurta sarısı kullanabilirsiniz. İyice karıştırıyorum. Üstlerine çok hafif çörek otu. Tamam, şimdi fırına götürüyorum. Fırından çıkarttığım zaman tam kaç dakika tuttuğumu söylerim. Şu tam ortalara attım. Fırından çıksın. Görüşürüz. 23-24 dakika civarı pişti. Şöyle kaşarlar akabilir demiştim. Aşırı güzel kokuyor. Fırından çıkar çıkmaz üzerine çok azıcık tereyağı. O elimdeki küçük parça hepsine yeter. Soğusun. Kendisi yumuşacık ama altı çok hafif çıtır. Of, acayip güzel duruyor. Çok güzel olmuş. Çok güzel, yumuşacık, böyle tel tel ayrılıyor içi. Tam böyle açma dokusunda. Tamamen sizin neli yapacağınıza bağlı olarak tuzunu belki bir tık daha arttırabilirsiniz. Ama benim için açıkçası tam gelmiş. Yani sadesi de güzeldi, zeytinlisi de güzeldi. Baştan da söylediğim gibi bu hamuru istediğiniz her açma vari ürün için kullanabilirsiniz. Umarım denersiniz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup kanalı desteklerseniz çok mutlu olurum. Sorularınız olursa lütfen aşağı yorumlara yazın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Önümüzdeki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.